Seçim bitiyor, geçirme başladı.
Gel gel, gel bana doğru gel.
Bayramımız kutlu olsun. Hoş geldiniz. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Hoş geldiniz. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Evet, bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Hoş geldiniz. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Hoş geldiniz. Bayramımız kutlu olsun. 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 Evet, bayramımız kutlu olsun. Hoş geldiniz. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Yerim, bayramımız kutlu olsun. Evet, bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Evet, bayramımız kutlu olsun. Hoş geldiniz. Bayramımız kutlu olsun. Merhabalar. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Evet, bayramımız kutlu olsun. Ağzınıza sağlık.
Mücadele. Tuzla'da çok güzel etkinliklerle kutluyoruz artık resmi bayramlarımızı. Bugün de onlardan birini yapacağız. Resmi törenimizi bitirdik. Kadın futbol takımımızın bir turnuvası olacak. Akabinde büyük bir konser yapacağız ve göreve geldiğimizden sonra başlatmış olduğumuz bir yürüyüş var. Bir kortej var. Bayramlarımızda kortej yürüyüşü yapıyoruz ve belediye başkanı olarak ben de bizzat katılıyorum. Bunları da önemsiyoruz. Akşam da şahane bir konser vereceğiz burada.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.